Sevgili izleyiciler kanalıma hoş geldiniz. 3 yıl önce bir yola çıktım ve bu yola çıkarken sizden de destek istedim. Videolarımı izlemenizi, abone olmanızı, videolarımın linklerini paylaşmanızı, beğenmenizi, beğendiyseniz beğendim şıkkını işaretlemenizi, beğenmediyseniz şayet onu belirtmenizi, yorum yazmanızı ve yorumlarınızla beni yönlendirmenizi talep etmiştim. Bugün teşekkür ediyorum. İyi bir noktaya geldik. Belli bir abone sayısına geldik. Tekrar onları hatırlatıyorum ama bunun üstüne bir şey daha koymamız lazım. Yeni bir dönem ve yeni dönemde yeni imkanlar ve yeni engeller var karşımızda. Bu imkanları değerlendirmek ve bu engelleri aşabilmek için tekrar sizin karşınızdayım. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Size çok hızlı bir biçimde ulaşabileyim. Şayet isterseniz kendi kişisel hesaplarınızda, Whatsapp vesaire hesaplarınızda Videolarımın linkini paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bunun yanında kanalımda üyelik imkanı başlatıldı. Üye olabilirsiniz. Yakınlarınıza, arkadaşlarınıza, başka insanlara üyelik hediye edebilirsiniz. Katıl butonu vasıtasıyla bana daha fazla destek verebilirsiniz. Ya da Patron hesaplarım üzerinden de isterseniz e, bu yayınların biraz daha fazla insana ulaşması ve bu yayınların sürekliliğinin sağlanabilmesi için destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca şunu da ifade etmek istiyorum. Bütün sosyal mecralarda var olmaya çalışıyoruz. Instagram'da, TikTok'da, Blue Sky'da, X'de, es eski ismiyle Twitter'da, Facebook'ta buralarda da e, takip ederseniz, etkileşim sağlarsanız bunun için de size ayrıca teşekkür ederim. Malum sosyal medyada bir kısım algoritma oyunları var. Bu, bu algoritma oyunları da birilerinin istediği insanları ön plana çıkarıyor, istemediklerini de arkaya atmaya çalışıyor. Bu algoritma oyunlarını aşabilmek için bizim de bir izleyici desteğine ihtiyacımız var. Bu izleyici desteğini sağlarsanız size çok teşekkür etmiş oluruz. İyi yayınlarda, güzel haberlerde, güzel röportajlarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.